Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risale-i Kudsiyye otuz beşinci beyit. Kuyudu itibarattan muarra, dahi itlaku evhamdan müberra. Kuyudu itlak cem'iyle aziza, değil mahsur kamudan hak muarra. Bila misil bil hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, okuduğumuz bu beyitler Mevla Teala'dan bahsediyor ve onu bize tanıtıyor. Bütün insanlar bu dünyaya Allahu Teala Hazretlerini bilmeye geldiler. Zengin, fakir, amir, memur, herkes Mevla'yı bilmeye muhtaçtır. Mevla Teala'yı bilmemek insan için çok büyük bir noksanlık, çok büyük bir eksiklik ve çok büyük bir beladır. E her ne kadar Mevla Teala'yı tam bilebilmek imkansız ise de yine de elden geldiğince Mevla'yı bilmeye gayret etmek lazımdır. İtikadı düzgün efendim yapmaya gayret etmek lazımdır. Bir insanın itikadı, imanı olmadı mı, ağzıyla kuş tutsa, hangi amelleri işlese, hangi işleri yapsa, Allah katında hiçbir değeri, hiçbir kıymeti olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin indinde de hiçbir değeri, hiçbir kıymeti olmaz değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz Ebu Cehil, lain, her an her vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlık üzere idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğini engellemeye gayret eder, çalışır. Ona ne kadar, ne zaman zarar verse, verebilse o kadar zarar vermeye çalışırdı. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe-i Muazzama'nın yan tarafında namaz kılıyorken Ebu Cehil de oradaydı. Ebu Cehil kendi yandaşlarından bazılarını teşvik ederek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldığı sırada, secdeye gittiği sırada üzerine deve işkembesi bağırsaklarını koymalarını söyledi. Onlar da Ebu Cehil'in sözünü dinlediler ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdayken, secdedeyken onun üzerine deve işkembesi ve bağırsaklarını koydular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inanan ashab-ı ikram Rıdvanullahi aleyhi mecmain hazeratı bu işten son derece müteessir oldu. Son derece üzüldüler. O vakitte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza radıyallahu an henüz daha iman etmemiş idi. Kendisi av peşindeyken, ava gitmişken ne zamanki avdan döndü, şehrin girişinde yaşlı bir nene ağlayarak Hazreti Hamza'yı karşıladı ve Ebu Cehil ve yandaşlarının Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı eziyetleri, yaptığı hakaretleri ağlayarak Hazreti Hamza'ya anlattı değerli kardeşlerim. Hazreti Hamza Efendimiz her ne kadar daha henüz iman etmemişse de akrabalık, yakınlık bağları, duyguları kabardı ve okunu yayını alarak doğruca Ebu Cehil'in yanına gitti. Eve gitmeden Ebu Cehil'in oraya gitti. Bir gitti, baktı ki uzaktan sesler geliyor, gülme sesleri geliyor, eğleniyorlar, ne yaptık, nasıl yaptık diye gülüyorlar. Ne zaman ki kapıdan içeri Hazreti Hamza girdi, bütün gülme sesleri, konuşma sesleri, eğlence sesleri kesiliyor. Başına gelecekleri anlıyorlar. Artık hiçbir yerden bir nefes dahi alıp verme sesi gözükmüyor değerli kardeşlerim. Hazreti Hamza Efendimiz doğruca Ebu Cehil'in yanına gitti, yakasına yapıştı, elindeki okun yayıyla başına vurmaya başladı. Ebu Cehil'in başını kanattı, patlattı ve onu yerden yere sürmeye başladı. Ebu Cehil melun Hazreti Hamza Efendimizin iman etmesinden korktuğu için fazla bir şey söyleyemiyor, fazla bir cevap veremiyordu. Ama şunu söylüyordu: ya görmüyor musun? Ee, bize neler yapıyor? Bizim aklımızla alay ediyor. Bizim taptığımız putlarla alay ediyor. Onların aleyhine konuşuyor. Geçmişlerimizin aleyhine konuşuyor diyor idi.
Bunun üzerine Hazreti Hamza Efendimiz de radıyallahu anh buyurdu ki, peki sizden daha aşağı, sizden daha sefih, sizden daha akılsız, sizden daha alçak kimse var mıdır ki? He? Allah'ı bıraktınız, putlara tapınıyorsunuz buyurdu ve Hazreti Hamza Efendimiz orada değerli kardeşlerim kelime-i şehadeti getirerek iman eyledi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dedi. İman etti değerli kardeşlerim. Ondan sonra oradan çıktı. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramın bulunduğu yere geldi. Bir de geldi ki tam demin Ebu Cehil ve etrafının efendim çıkardığı kahkaha sesleri gürültünen tam aksine derin bir sessizlik var, derin bir hüzün var, derin bir üzüntü var. Geldi içeri girdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizi dibine çöktü. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi ben nereden geliyorum biliyor musun? Nereden geliyorsun? Ebu Cehil'in yanından geliyorum. Yakasına yapıştım, kafasına yayla vurdum, kafasını patlattım, yerlerde süründüm, şöyle söyledim, böyle yaptım deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den beklediği tepkiyi alamayınca dedi ki memnun olmadın mı ya Muhammed dedi. Sevinmedin mi dedi. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Hamza, sen elinde kılıçla beraber bütün din düşmanlarına karşı harp etsen, hepsine vursan, hepsine efendim yerlere yatırsan yine sana bir faydası yok. Neyin faydası var? Ne beni sevindirir, ne beni memnun eder biliyor musun? Ne senin iman etmen dedi. Bunun üzerine zaten iman etmiş olan Hazreti Hamza Efendimiz ikinci defa bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda kelime-i şehadeti getirdi ve imanını tazeledi değerli kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bundan ne anlamamız lazım? Bundan şunu anlamamız lazım. Bir kulun eğer imanı yoksa, eğer itikadı düzgün değilse değerli kardeşlerim, o kul ağzıyla kuş tutsa, hangi amelleri yapsa, kendine göre hangi hayırları, hangi ibadetleri yapsa, hiçbirisinin ne Allah katında ne Resulullah katında, efendim Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem ne de ehlullah katında hiçbir değeri yoktur, hiçbir kıymeti yoktur değerli kardeşlerim. Evvela iman, evvela iman, evvela iman değerli kardeşlerim. Peki, Tabi ne dedik biz? Mevla Teala Hazretlerini insan bilmeye geldi. Dünyaya bunun için geldi. Ama her ne kadar efendim bilmekten acizse de yine ne yapmalı? Elinden geleni yapmalıdır. Şöyle bir ifade vardır. Şöyle bir ibare vardır kıymetli kardeşlerim. Ma la yud, ma la yudreku külluhu la yutreku külluhu. Ne demek? Manası ne? Bir işin tamamına insan tamamını insan idrak edemiyorsa, tamamını bilemiyorsa, tamamını yapamıyorsa, tamamına muvaffak olamıyorsa, yapamıyorum tamamını diye onu terk etmemeli. La yutrekü külluhu, tamamı da terk edilmez. Yani ne yapılır? Yapabildiğini yaparsın. İnşallah Allahu Teala Hazretleri bizim gayretlerimizi, çalışmalarımızı, çabalarımıza bakar da üstünü Rabbim fazl-ı keremiyle tamamlar inşallah değerli kardeşlerim. Peki beytimize gelelim inşallah. Kuyudu itibarattan muarra. Evet. Mevla Teala Hazretleri kayıtlardan, itibarlardan soyulmuştur. Kuyut ne demek? Kuyut, kayıtlar. Yani şekiller, miktarlar demek değerli kardeşlerim. Yani Allahu Teala Hazretleri şekillerden, miktarlardan soyulmuştur. Allahu Teala Hazretlerine şekiller veya miktar ne yapamayız? Ne yapamayız? İtlak edemeyiz. İtibarat. İtibarat da itibarlar, takdirler, tahminler, saymalar manasındadır. Bunlardan da Mevla Teala Hazretleri nedir? Muarra, yani soyulmuştur, yani beri manasındadır. Değerli kardeşlerim, Zat-ı Pak-i Sübhaniye'nin öz kendisi var ya, tamamı ilim, tamamı kudret, tamamı işitmek, tamamı görmek, tamamı kelam, tamamı tekvin, tamamı iradedir. Zat-ı Pak-i Sübhaniye'nin tamamı böyle. Ama değerli kardeşlerim, Zat-ı Pak-i Sübhaniye mertebesinden bir mertebe aşağıda ise zatının ne aynı ne gayrı olan ne vardır? Efendim sıfat, sıfatı subutiye vardır değerli kardeşlerim. Yani sıfat-ı subutiye Zat-ı Pak-i Sübhaniye'nin ne aynıdır ne gayrıdır. Veya şöyle bir ifade kullanılabilir. Öyle bir gayırdır ki zatından hiç ayrılmayan bir gayırdır. Aynı değil, gayırdır ama zatından da hiç ayrılmayan bir gayırdır.
Peki değerli kardeşlerim, kadim olan, kamil olan bu, bu sıfatlar o zati kemalatın zilleridir. O Mevla Teala Zat-ı Paki Sübhaniyesinin ne aynı ne gayrı olan bu sıfatlardan da nedir? Muarradır. Evet değerli kardeşlerim. Bu sıfatların Allah'a yakınlığı mesela elbisenin bize yakın olduğu gibi değildir. Hani biz elbiseyi üstümüze giyiyoruz, elbisenin bize bir yakınlığı var. Ama o sıfatların Mevla'ya yakınlığı öyle bir yakınlık değil. Bu sıfatlar Allahu Teala'yı elbisenin bizi kapladığı gibi kaplamaz. Allahu Teala Hazretleri tüm bunlardan muarradır. Yani beridir değerli kardeşlerim. Evet, Zat-ı Pak-ı Sübhaniye hakkında bir şey denemez. Çünkü kayıtlardan beridir, soyulmuştur. Dahi itlaku evhamdan müberra. Mevla Teala Hazretleri itlaktan, bir alamet ve nişan konulmaktan, tahayyül edilmekten de beridir değerli kardeşlerim. İtlak ne demek? Alamet, nişan koymak. Evham, akla zihne gelen şeyler, hayaller. İtlakı bir misal ile açıklayacak olursak, mesela birisi dese ki şu kürsünün boyu bir buçuk metredir. Böyle demekle kürsüye bir ölçü itlak etmiş, bir ölçü koymuş oluruz. Hakeza bir adam hakkında da bu adam uzundur demekle ona da uzunluk itlak etmiş, efendime söyleyeyim oluruz. İşte Mevla Teala Hazretleri bu çeşit ve benzeri itlaklardan beridir değerli kardeşlerim. Kuyudu itlak cem'iyle aziza, değil mahsur kamudan hak muarra. Ey aziz kişi, Mevla Teala Hazretleri kayıtlar, itibarlar, itlaklar, evhamlar, bütün bunların hiçbiriyle sınırlı değildir. Mevla Teala Hazretlerini sınırlamak mümkün değil değerli kardeşlerim, sınırlayamayız. Mevla Teala Hazretleri tüm bunlardan muarradır. Yani mesela yukarıdaki misalde söylendiği üzere kürsünün bir buçuk metre olduğunu söylemekle ne yapmış olur insan? Kürsüyü bir hisar içine, bir ölçü içerisine almış olur. Bak, bir buçuk metrelik bir ölçü içerisine almış olur. Kürsüyü sınırlandırmış olur.
Peki Mevla Teala Hazretlerini böyle bir hisar içerine, böyle bir sınırlandırma içerisine alabilir miyiz? Hayır. Asla böyle bir şey yapamayız. Mevla Teala bütün bunlardan, her şeyden soyulmuş olunca bizim ilmimiz de ona ne yapamıyor? Ona ulaşamıyor değerli kardeşlerim. Peki nasıl bileceğiz Mevla Teala Hazretlerini? Bila misil bil hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bila misil, yani eşi, benzeri, misli olmadığı halde bileceksin. Estaizu billah bismillah. Leyse kemislihi şeyun. Ayet-i Cemile'de ne buyuruyor? Mevla Teala senin benzeri, misli hiçbir şey yoktur, hiçbir şey olamaz. Şah-ı Nakşibend Hazretleri de ne buyuruyor? Kuddise sirruhu, her neyi ki görür oldun, her neyi ki işitir oldun, bilir oldun, onların hepsi Mevla'dan başkadır. Neden? Çünkü Mevla'yı ne yapamazsın değerli kardeşlerim? Göremezsin, işitemezsin, bilemezsin. Ondan nedir? Ondan beridir. Evet, Emali'de şöyle bir beyit var değerli kardeşlerim. Ee, o da bize bu işi biraz daha ne yapıyor? Açıklıyor. Evet, yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin min misali. Ne demek değerli kardeşlerim? Yera, yera, görür. Kimi? Hu, hu Allahu Teala'yı. Kim görür? El müminune. Müminler görür. Bak buradan da ne anlıyoruz? Demek ki kafirler Mevla Teala Hazretlerini göremeyecekler. Ama müminler görecekler. Efendim hangi halde görecekler? Bir gayri keyfin, hiçbir şekilde olmadığı halde. Ve idrakin, ve idrakin, idrak etmeksizin ve darbin min misali, yaratılanlardan hiçbir surete benzetmeksizin müminler cennette Allahu Teala Hazretlerini ne yapacaklar değerli kardeşlerim? İhatasız, efendim mahlukatın suretinden hiçbir surete benzetmeksizin göreceklerdir. Allahu Teala Hazretleri bizlere de bu büyük nimeti nasip eylesin inşallah. Yani ahiret gününde Kafirler Rablerinden mahcup, mahrum olup göremeyecekler. Müminler ise şekilsiz, ihata cihatiyle, cihetiyle, idraksız olarak ve bir nevi şekil ve surete benzetemeyerek Allahu Teala Hazretlerini göreceklerdir. Evet, müminlerin yarın ahirette Allahu Teala Hazretlerini göreceğine dair neler vardır değerli kardeşlerim? Deliller vardır, ayet-i celile-i cemileler vardır ve hadis-i şerifler vardır değerli kardeşlerim. Onlardan bir tanesi efendim Kıyamet Suresi yirmi iki yirmi üç. Estaizu billah, bismillah. Vucuhun yevme izin nazirah ila rabbiha nazirah. Sadakallahul azim. Nice yüzler o gün parıl parıl parlayıcıdırlar. Müminler yani. Rablerine ila rabbiha nazıra, Rablerine de bakıcıdırlar. Yani Rablerini görecekler. Ne kadar güzel. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Seteravne rabbekum, seteravne rabbekum, yakında Rabbinizi göreceksiniz. Müminlere buyuruyor. Ne gibi? Kema, kema terevnel kamerel leyletel bedri. Nasıl göreceksiniz? Ayın on dördünde ayı açık, seçik, net bir şekilde gördüğünüz gibi yakında Rabbinizi göreceksiniz değerli kardeşlerim. Ve bu Rabbinizin cemaline bakarken, Rabbinizin cemalini görürken de la tudammun, birbirinize, birbirinize engel de olmayacaksınız. Yani birisi birinin önüne geçti de göremedi, öyle değil. Efendim, veyahut da la tedarrun da var değerli kardeşlerim. Bu hususta birbirinize zarar da etmeyeceksiniz. Yani yarın ahirette ayın on dördünü açık ve net bir şekilde gördüğünüz gibi Rabbinizi de öylece de ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Başka bir ayet-i celli cemile, Estaizu billah, bismillah. Lillezine ahsenul husna ve ziyade. Sadakallahul azim. Lillezine, iyilik yapanlar için, yani müminler, iman edip ameli salih işleyenler için ne vardır? Efendim hüsna vardır. Hüsna. Hüsna nedir? Hüsna vardır. Bir de hüsnadan başka ziyadesi de vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti celli cemileyi tefsir buyururken el hüsna kelimesini cennet olarak tefsir buyurmuş. Ziyade kelimesini de Allahu Teala Hazretlerinin cemalini görmek diye tefsir buyurmuştur değerli kardeşlerim. Yine Efendim İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle bir hadis-i şerif var. Ve ekremehum ve ekremehum alallahi men yenzuru ila vecihihi, evet, guduveten ve aşiyya. Allahu Teala katında cennet ehlinin en kıymetlisi, en şereflisi sabah ve akşam Cenab-ı Hakk'ın cemaline bakanlardır. Bak bu hadis-i şerifte ne oluyor? Cennette demek ki müminlerin Rabbisinin cemalini göreceğine dair bir ne oluyor? Delil oluyor. Değerli kardeşlerim, cennette Allahu Teala Hazretlerini görmek vardır demek ki, ama nasıl olacak? Nasıl olacak? Mekandan, cihetten ve suretten münezzeh olduğu halde açık bir şekilde tam olarak görüleceği beyan edilmiştir. Allahu Teala Hazretleri fazl-ı keremiyle bizi de cennetine giren kullarından eylesin, cemalini seyredebilen kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.